Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of History 3'te Alman İmparatorluğu serimizin 6. bölümüyle yine sizlerin karşısındayım dostlar. Yani imparatorumuz 7. Fabi'yi evet öv öv bitiremiyorum ama adam Rusya'yı yendi, İngilizleri yendi. Yetmedi, bir de bütün sömürgeleriyle beraber şu anda da Fransa'yı işgal etmekte. Yani adamın çok ayrı bir seviyesi var. Yani Avrupa'daki diğer imparatorlar, işte İngiltere'nin kralı Taylor, Rusya'nın çarı Edward, Osmanlı İmparatoru Dil vesaire. Hani bence herkes abi biz şu anda bizim imparatorumuz sevgili 7. Fabi'yi örnek alıyordur diye tahmin ediyorum. Ama oyunun başından beri gerek 2. Wilhelm olsun, İmparator 2. Wilhelm, gerek 8. Konstantin, gerek 7. Fabi, bütün imparatorlarımız o kadar gerçekten başarılı hamleler gerçekleştirdiler ki Alman İmparatorluğu adeta nasıl desem böyle bir başarılı imparator çıkarma makinesine dönüştü. Artık bize başarısız bir imparator gelmiyor gerçekten de. Almanya'da bu güçlü imparatorlar sayesinde iyice güç kazanmaya devam ediyor dostlar. Videoya geçmeden önce kanal bildirimlerini açmanızı sizlerden rica edeceğim. Gitgide yükseliyor bildirimleri açanların sayısı. Hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu da bir beğeni atmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim dostlar. Şimdi efendim şöyle, biz oyunun başından beri ne diyoruz? İşte bizim rakibimiz Ruslar, bizim rakibimiz İngilizler, bizim rakibimiz Fransızlar falan filan vesaire. Evet, bunlar gerçekten de bizim rakibimiz de ama ben bu bölüm itibariyle fark ettim ki bizim asıl en büyük rakibimiz kim biliyor musunuz dostlar? Ne Fransızlar, ne İngilizler, ne de Ruslar. Bizim en büyük rakibimiz agresif genişleme. Bu agresif genişleme. Şu an agresif genişleme olmasa ben Fransız'ı da alırım, İspanyol'u da alırım, Avusturya'yı da alırım, Rusya'yı da bir kere daha yenerim. Ama agresif genişleme bizim ayağımıza adeta bir pranga vurmakta. Dolayısıyla bugünkü hedefimiz aslına bakarsanız bu prangayı ayağımızdan çıkarmaya çalışmak olacak dostlar. Peki bunu nasıl yapacağız? Medeniyet avantajlarıyla, medeniyet miraslarıyla agresif genişleme oranımızı düşürmeye çalışacağız dostlar. Bakın medeniyet miraslarında burada bir yerde olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, burada gördüğünüz bu kriz çözümü mirası bakın her bir seviyede agresif genişlemeyi %5 düşürüyor. %5, %10, %15 şeklinde. Aynı şekilde yine medeniyet avantajları kısmında da şuradan hemen göstereyim. Agresif genişlemeyi %10'a kadar yine düşürebiliyorsunuz dostlar. Bu sebeple bu bölüm itibariyle özellikle miras puanlarımızı arttırmak adına yönetim sekmesinden bol bol amfiteyatro inşa edeceğiz. Gelen miras puanlarıyla da kriz çözümü mirasını açarak agresif genişlememizi iyice düşürmeye çalışacağız dostlar. Zaten agresif genişleme oranımız iyice düştükten sonra ver elini Avusturya, ver elini İspanya, ver elini İngiltere. Biz bunları zaten rahat bir şekilde mağlup edebileceğiz dostlar. Şimdi şu anda elimizde 1904'lük bir miras puanı bulunmakta. Kriz çözümünü ilk seviyede açıyorum, ikinci seviyesinde açıyorum, üçüncü seviyesini maalesef açamıyorum. Gördüğünüz üzere miras puanımızın biraz daha birikmesini beklememiz gerekiyor dostlar. Bu arada şu anda geçtiğimiz bölümde bir bölümde iki dünya savaşı birden gerçekleştirmiştik. Şu anda Fransızlarla halen harp halindeyiz dostlar. Bu harbi zaten kazandık. %100'lük bir savaş savaşı skorumuz var.
Ama 96.5'luk bir agresif genişleme puanımız olduğu için maalesef şu anda barış antlaşması imzalayamıyoruz. Ordunun kontrolünü yapay zekaya bırakıyorum. Zaten artık savaşı kazandık. Bundan sonra bizim bir şey yapmamıza pek de gerek kalmayacaktır. Yine de savaşı şöyle uzaktan tabii izlemeye devam edeceğiz dostlar bir yandan. Yine de tabii çok ordu kaybetmemek, bunlara da dikkat etmek gerekiyor bir yandan da. Evet, zaten bizim sömürgelerimiz ve kendi ordularımız şu an gördüğünüz üzere birer birer bütün Fransız sömürgesi topraklarını ele geçirmeye devam ediyorlar dostlar. Bizim de şu anda bir taburumuz şurada, bir taburumuz da burada. Yani bir taburumuz... Ne oluyor lan? Aa, hepsi bağımsızlık ilan etti. Yo, bir şey oldu. Bir dakika, bir şey oldu. Tam anlamadım ama evet, buradaki vasalların çoğu şu anda İngilizlere geçti abi. Çünkü İngilizler Fransızları mağlup ettiler. Evet, şu an bu bölgedeki toprakların çoğu İngilizlere geçti. İyi de bu nasıl oldu oğlum şimdi, bir dakika. Talepte bulunup ben Cezayir'i yine de alabiliyor muyum mesela? Hayır, alamıyorum. Evet, artık Fransa diye bir devlet yok. Artık ben ne yapacağım? Ben kimin topraklarını alabiliyorum şu an bu savaşta? Hiçbir şey alamıyorum ki. Bir tane eyalet alabiliyorum sadece. Başka hiçbir şey alamıyorum. Bir dakika, Fransa devleti hala yaşıyor mu? Biz şu an kiminle savaşıyoruz tam olarak? Fransız Sudan'ı var. Ha, tamam, biz bunlarla yine savaştayız. Ama Fransa'nın kendisi yok. Oğlum bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu lan bu? Bir dakika, Fransa'nın kendisi şu anda yaşıyor mu hala? Bir dakika, bakmam lazım buna. Evet. Ulan bir tek burası mı? Bir eyaleti kalmış. Adamlar burada yaşıyor. Şu an barış antlaşmasıyla sadece burayı alabiliyorum. Başka hiçbir şey alamıyorum. Sadece burayı alabiliyorum. Başka bir yere alamıyorum abi. Çünkü diğer devletler Fransa'dan bağımsızlıklarını ilan ettiler. Onlar artık bağımsız. Onlardan toprak moprak alamıyorum. Ya İngiltere, sen şaka mısın ya? Ulan Taylor oğlum, seni bulacağım lan. Londra'ya geleceğim. Almanya'dan gelirim, seni Londra'da misafir ederim lan. Başlarım öyle işe, bu nedir ya? Bu İngilizler sürekli mi ayağıma pranga olmak zorundalar ya? Neyse, Fransızlarla bu kadar savaşmışken en azından adamları bir tane eyaletini de alalım değil mi abi? Yani bir tane eyalet alalım işte ise. Tamam, bu şekilde barış antlaşmasını mecburen imzaladık bu arada. Ben istemiyordum aslında imzalamayı. Ama hiçbir şey alamıyorduk adamlardan. O yüzden mecburen imzaladık abi. Yapacak bir şey yok. Ordularımızı da Berlin'e doğru geri çekiyoruz. Hemen ekonomik bir danışman da atayalım bu arada. Maalesef çok iyi ekonomik danışmanlar yok. Üretim gelirini arttıran bir danışman yok listede. O yüzden şimdilik atamayacağım ekonomik danışman. Şimdilik bu şekilde devam edelim dostlar. Abi gerçekten şaka gibi. Yani her şeyi düşünürdüm, her ihtimali düşünürdüm de böyle bir şey olacağını düşünmezdim ya. Olayı hala anlamayanlar varsa özetleyeyim. İngilizler Fransızları mağlup ettiler. Dolayısıyla Fransızların bütün topraklarını İngilizler kendi ellerine geçirdiler. Bize de alabilecek hiçbir toprak kalmadı. Bütün sömürgeler Fransa'dan bağımsızlığını ilan ettiği için de sömürgelerin de topraklarını elimize geçiremedik dostlar. Yani biz öyle ortada kaldık. Hiçbir şey yapamadık abi. Bir tek Fransa'dan orada bir tane eyalet aldık, o kadar. Başka da bir şey alamadık adamlardan. Gerçekten çok acayip bir durum oldu ya. Gerçekten beklemediğim bir durum oldu yani.
Evet, güzel. Kriz çözümü mirasını şu anda maksimuma çıkardık dostlar. Merak etmeyin, ben İngilizlerle yine savaşacağım. İngilizlerin topraklarını ele geçireceğim abi. Bu İngilizler artık başıma bela olmaktan vazgeçmeliler, tamam mı? Bak bana üçüncü kez mi? Evet, sanırım Konstantin iki kez İngilizleri mağlup etti. Sevgili Fabi de... Lan Fabi öldü. Adamın adını andım, öldü adam ya. Aa evet abi. Maalesef sevgili imparatorumuz 7. Fabi de 24 Şubat 2047 tarihinde vefat ettiler. Şimdi de onun yerine tahta sevgili 7. Leonard geçti. Bakalım yeni imparatorumuz Leonard ülkemiz adına neler başarabilecek hep beraber göreceğiz dostlar. Fabi gerçekten bayağı başarılı bir imparatordu. Bayağı başarılı bir liderdi. Bakalım Leonard da onun izinden gidebilecek mi? Hep beraber göreceğiz dostlar. Şimdi asimilasyonlarımı ve din dönüşümlerimi hızlı bir şekilde başlatıyorum. Gayet güzel. Bunlar tamamlandıktan sonra tahminimce bizim de gelirimiz epey bir artacaktır diye düşünüyorum. Evet, gayet güzel. Modern piyade araştırmasını tamamladık bu arada dostlar. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen ordularımızı da yükseltelim. Gayet güzel. Evet, yeni bir medeniyet avantaj puanı da geldi. Hemen onu da kullanalım. Agresif genişlemeyi biraz daha azaltıyorum. Gayet güzel. Şu anda bakın agresif genişlememiz artık eskisine göre biraz daha hızlı düşüyor. Sizler de fark etmişsinizdir. Şu anda 82.3 puana kadar düştü agresif genişleme oranımız. Gayet güzel. Şimdi hala danışmanımız yok. Ekonomik danışmanımız. Yeni bir ekonomik danışman da atıyorum. Üretim gelirini arttıran bir danışman. Gayet güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Gelirimiz de böylece 54 dukata kadar yükselmiş oldu dostlar. Çok güzel abi. Bir general de atayalım hemen ordumuzun başına. Evet, harika. Budur abi. Şimdi hedefimiz ne dedik? Hedefimiz İngilizleri mağlup et. İngilizleri mağlup etmek için de önce agresif genişlememizin düşmesini beklememiz gerekiyor. Sonra savaşımızı ilan edeceğiz zaten dostlar direkt olarak. Arkamızda da halen Rusya devletiyle de biliyorsunuz şu anda müttefikiz. Dolayısıyla arkamızda büyük bir güç de bulunmakta. Zaten ben İngilizleri artık 1v1'de de çok rahat bir şekilde mağlup ediyorum. Orası ayrı. Ama yine de tabii arkamızda ne olur ne olmaz diye Rusların olması da bence gayet güzel. Almanya nasıl bir devletti diye soran olursa işte öyle bir devletti dersiniz abi. Kendisini mağlup eden devleti bile kendisine müttefik eden bir devletti Almanya. Adamlar geldi bize yalvardılar adeta. Abicim bizimle müttefik olun Allah rızası için falan diye yalvardılar. Bilenler bilir bunu. Her neyse, bu arada biz ordularımızı yavaştan şuraya doğru gönderelim. Şurada hatırlayacaksınız İngiltere topraklarında bir Fransız isyanı patlak vermişti. O Fransız isyanıyla beraber de burada böyle yeni devletler kuruldu. Comborn Devleti, Lemorche Devleti, Agen Devleti, Toulouse Devleti vesaire. Bunları tabii bizim kendi elimize geçirmemiz gerekiyor. Bunlar bizim sınır bütünlüğümüzü, toprak bütünlüğümüzü çok olumsuz etkileyen devletler. Hemen hepsine şöyle sağlamından güzel bir hakaret edelim, iyice sövelim. Evet, gayet iyi. Lemorche Devleti ile zaten ilişkimiz bayağı kötü. Toulouse Devleti'ne de iki kere sövüyorum. Başka var mı abicim sövmem gereken bir devlet? Labort Devleti var. Labort Devleti'ne de güzelinden bir sövüyorum. Tamamdır abi. Şimdi sanırım bu bölgedeki ülkelerin hepsine savaşımızı ilan edebiliriz gibi görünüyor. Hemen şöyle bir hakaret. Oha, hakaret etmek için bile yeterli miras puanım yok şu an.
O kadar çok sövdük ki miras puanımız bitti. Öyle sövdük yani, anlatabildim mi? Evet abi tamam. Bir kere daha sövmem gerekiyor sanırım. Bakalım. İlişkilerimiz şu anda kötülüyor bu devlette. Toulouse Devleti. Bu arada iki tane Toulouse Devleti var. Yani aslında birisi Demokratik Toulouse Devleti, birisi Monarşist Toulouse Devleti. Yani burada da aslında iki devletin kendi aralarında bir rekabeti söz konusu. Her neyse biz artık beklemeyelim abi. Yavaştan bu listedeki devletlerin hepsine savaşımızı ilan edelim bakalım. Gayet güzel. Buna da savaşımı ilan ediyorum. Tamamdır. Başka kim kaldı abi? Başka şu anlık kimse kalmadı. Ordunun kontrolünü yapay zekaya bırakıyorum. Zaten bizim için çok rahat savaşlar olacak bunlar. Evet gayet güzel. Ha, bir tanesi Danimarka ile müttefikti bunların. O yüzden Danimarka ordularının da kısa bir süreliğine gidip bir icabına bakmamız gerekti ama onları da hallettik abicim hızlı bir şekilde. Evet gayet güzel. Evet bir savaş bitti. Orada hemen barış antlaşmamızı imzalayalım. Tamam, alınabilecek her yere aldım. Barış antlaşmamı da imzaladım. Evet şu anda diğer savaşların bitmesini bekliyorum. Hızlı bir şekilde o savaşlar da biterse, yani bu kadar ufacık devletlerle, minicik devletlerle o kadar uzun sürede gidip uğraşmak istemiyorum abi. Bu bölgede Virgin Adaları var. Virgin Adaları buradaki devletlerden bir tanesiyle müttefikti. O yüzden onları da ele geçirmemiz gerekti. Git ele geçirdik. Dönüyoruz abicim şu anda. Geldik gördük gidiyoruz kardeşim. Hızlı bir şekilde oralar. Aa, İngiltere'de yine isyan çıktı. Evet şu anda İngiltere'de yine isyan çıktı ama bu sefer İngiliz orduları isyanı bastırmayı başardılar dostlar. Evet savaşlardan birisi daha bitti. Hemen orada da barış antlaşmamızı imzaladık. Gayet güzel. Evet nerede bizim orada? Şu Agen'i de ele geçirelim artık. Ha yo tamam, şu an bizim buradaki savaşlarımız bitmiş zaten. Sadece Comborn kalmış geriye. Comborn'u da ele geçirdiğimizde savaş bitecek. Bizim ordular nerede abi? Siz ne yapıyorsunuz orada? Yine Virgin Adalarına gitmiş bunlar. Gerek yok. Comborn'u ele geçirince savaş bitecek zaten. Aynen öyle. Gerek yok yani oralara gitmeye. Hemen gelelim şurayı da bir yere geçirelim. Usel vilayetini. Evet gayet güzel. Bu savaşı da noktalandırabiliriz dostlar. Tamamdır abi, çok iyi. Almamız gereken o bölgedeki toprakların çoğunu aldık şu anda. Bir tek Agen ve Toulouse devletleri kaldı. Onlara da ayrıyeten savaş ilan edip elimize geçireceğiz. O bölgedeki sınır bütünlüğümüzü sağlayacağız dostlar. Merak buyurmayınız. Aa, yeni bir kanun açmışız bu arada. Arazi sahipliği kanunlarında sürdürülebilir arazi kullanımı reformunu devletimize şu anda benimsettik. Hayırlı uğurlu olsun. Yunanistan'ı kendime rakip alıyorum. Çok da önemli değil artık kimi kendime rakip aldığım. Hemen asimilasyonları da başlatalım. Din dönüşümü zaten yok. Gayet güzel. Medeniyet mirasından neyi açabiliriz mesela? Şu anda bir şeyi açamayız abi. Şu anlık bir şey açmayalım. İdari danışman olarak vergi verimliliğini arttıran... Ya İngiltere ama sen canına mı susadın birader ya? Bak gene bana savaşı ilan ettiler. Gene bana savaş açtılar. Bana bu seride İngilizler 3. kez savaş ilan ediyorlar ya. 3. kez. Her geldiklerinde de yeniliyorlar lan oğlum. Allah'ım yarabbim, insanın biraz beyni olur. Bir yenilirsin, iki yenilirsin. Üçüncü de artık dersin ki tamam bu adamlar beni yeniyor, pes. Artık bir şey yapmayacağım dersin. Hala üzerimize geliyor. Gel Allah aşkına gel. Gel senin güzelinden bir icabına bakalım da.
Yani anlaşılan o ki bu adamlara ders vermek yetmiyor. Bu adamların içinden falan geçmen gerekiyor. Olmuyor çünkü aksi takdirde dinlemiyorlar. Adamlar laf dinlemiyorlar ya. İlginç bir şey gerçekten. Hemen orduya verdiğimiz parayı arttıralım bir süreliğine. Nerede? Nerede İngiliz orduları? Gelsinler hemen Londra'ya. Gelsinler. Ya dur dur dur. Ordunun kontrolü yapay zekada olduğu için direkt oraya gidiyorlar abi. Hemen şu Londra'ya gidelim biz. Gelin abicim Londra'ya. Tamam, İngiliz orduları zaten direkt buraya gelecekler şimdi. Tamamdır. Bu kadar. Şimdi ordunun kontrolünü yapay zekaya bırakabiliriz. Aynen öyle. Ya İngilizler artık benim için rakip değil. Zaten bu dünyada artık benim için rakip yok ki. Çok rahat bir şekilde bütün devletleri mağlup edebiliyorum. Çünkü arkamda şöyle bir güç var abi. Oo, bu arada şurada büyük bir savaş dönüyor şu anda. Ruslar da bu savaşa. Lan bir dakika, yoksa İngilizler? Yo, ben de zannettim ki Ruslara mı savaş ilan ettiler acaba diye düşündüm. Ama yok abi, bize savaş ilan etmişler. Bu arada şu anda İngilizlerin sömürgeleri bizim bölgelerimize bayağı bir tacizde bulunmaya başladılar. Sınırlarımıza bayağı bir tacizde bulunmaya başladılar. Ama bu yaptıkları hamlelerin bir sonuç getirmeyeceğini bence kendileri de biliyor olmalılar. Bizim için bir sıkıntı yaratamayacaklar. Bundan emin olsunlar abi. Bundan emin olsunlar. Yani Almanları yıkmayı düşünüyorsanız eğer, tabii şimdi başa yeni bir imparator geçti ya, Leonard. Düşünüyorlar ki ya bu imparator şimdi acemi bir imparator. İşte eskisi o 7. Fabi kadar başarılı bir lider değildir falan filan. Hayır kardeşim. Alman İmparatorluğu bir imparator adeta üretim merkezidir yani. Anlatabildim mi? Bizden kalitesiz imparator çıkmaz. Siz merak etmeyin abicim. Siz merak etmeyin. Evet, şu anda bu bölgedeki Birleşik Krallığa ait neredeyse bütün topraklar ele geçiriliyor. Aa, ben bir de müttefiklerimi de çağırmadım galiba. Çağırdım değil mi? Aynen çağırmışım, tamam. Şu anda bütün sömürgelerim ve müttefiklerim de bu savaşa dahil olmuş durumdalar. Bizim ordular nerede? Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Gayet güzel. Tamamdır. İtalya da benimle bir saldırmazlık paktı istiyor bu arada. Kabul edelim. İtalya bizim eski dostumuz. Kendileriyle ilişkilerimizin kötü olmasını en başta biz istemeyiz pek tabii ki. Gayet güzel. Yani ben İngilizleri ele geçirmeyi düşünüyordum. İngilizler bizzat ayağıma geldiler. Benim bir şey yapmama gerek kalmadı. Gayet güzel. Oo, ağır tank araştırmasını da tamamladık bu arada. Hemen bütün birliklerimizi ağır tanka yükselttik abi. Gayet güzel. Şu an İngilizlere göre teknolojimiz o kadar üstün ki İngilizler 78 teknolojiye sahipken biz Alman devleti olarak 86 teknolojiye sahibiz dostlar. Gayet güzel. Evet, bu arada %90'lık savaş zaferi skoruyla şu anda aslında savaşı bitirdik. Ama ben yine de biraz daha agresif genişlememin düşmesini bekleyeceğim abi. Bu sebeple sadece savaşı izleyelim. Yani arkamıza yaslanıp keyfimize bakalım abi. Aslında bakın, İngiltere'nin sömürgeleri gerçekten caydırıcı bir güç. Çünkü bak adamların nasıl ordu getirdiğini görüyor musun abi? Ta nerelerden kaçlık ordular getiriyorlar. Yani aslında caydırıcı bir güç. Ama işte biz en başta o birinci, ikinci bölümlerde ne yaptık abi? Gittik sömürge topladık kendimize. Çünkü ileride bu sömürgelerin bizim işimize yarayacağını biz de biliyorduk. Ve bakın yıllar 2070'e geldi. Hala bu sömürgeler Alman devletinin işine yarıyor. Demek ki en baştaki ilk bölümden biz doğru hamleleri yapmışız abi.
Doğru hamleleri gerçekleştirmişiz. O sömürgeler bugün hala işimize yarıyorsa eğer sevgili Kaiser 2. Wilhelm'in gerçekten büyük bir oyunu sayesinde, planı sayesinde halen işe yarıyorlar. Evet, gayet güzel abi. Çünkü bu sömürge ele geçirme planlaması ta Kaiser 2. Wilhelm zamanlarında yapıldı. Sonrasında işte Konstantin, Fabi ve Leonard bunu devam ettirdiler. Evet, gayet güzel. Yine Dünya Savaşı. Yani dünyada her 50 yılda bir Dünya Savaşı çıkıyor abi. Öyle bir düzen kuruldu artık. Her 50 yılda bir Dünya Savaşı çıkıyor. Öyle ilginç bir düzen yani. Evet, şu anda agresif genişlememiz %49'a kadar düştü. Ama devletin savaş yorgunluğu bu arada yavaş yavaş artıyor. Bu da tabii gelirimizi vesaire olumsuz etkiliyor. O yüzden savaş yorgunluğu da aşırı artmadan bu savaşı da tabii bitirmek gerekiyor bir yandan. Bizim ordular hala duruyorlar değil mi? Aynen, hala 165 bin kişilik bir ordumuz var. Gayet güzel. Şu orduyu bir seçelim mesela. Savaşlarını izleyelim bu ordunun. Zaten rahat bir şekilde hepsini mağlup edebiliyoruz abi. Bütün meydan muharebelerini. Başarılı generallerimiz ve yürekli askerlerimiz şu ana kadar meydanlarda henüz kaybettikleri görülmedi. Ordularımızın, Alman ordularının. Şuraya bak, kaç tane devlet beraber geliyorlar. Hala da bir şey yapamıyorlar bize karşı ya. Hala da yeniyoruz hepsini. Bir dakika, biraz yavaşlatıp izlemek istiyorum Allah aşkına. Bak kaç tane devletin birliği hep beraber geliyorlar üzerimize. Gene de yenemiyorlar bizi, görüyor musunuz abi? Hepsini attık şu anda bizim topraklardan. Kayıplara bakın mesela. Biz 700 bin kayıp vermişiz. Onlar 2 milyon kayıp vermişler. 2 milyon. Aradaki farka bakar mısınız? İki katımızdan daha da fazla kayıp vermişler. Çok rahat yeniyoruz yani. Artık İngiltere bizim oyun alanımız abi. Sıkıldığımızda talim yapmak için Londra'ya gidiyoruz artık genelde. Böyle bir şey yani bizim için artık İngiltere. Ama bir dakika, ordularımız yavaş yavaş birazcık zarar görmeye başladılar. Dikkat etmemiz gerekiyor. Dikkatli olalım. Bakın manpower'ımız da bayağı düştü şu anda. Ama yani düşmanın çoğu ordusunu da mağlup ettik zaten. Artık çok da bir şey yapmamıza da gerek yok yani. Oo evet, orada da büyük bir meydan muharebesinden galip çıktık ama bizi birazcık yormaya başladılar abi açıkçası. Bizi biraz yormaya başladılar. En iyisi artık daha da fazla beklemeyelim dostlar ve barış antlaşmamızı imzalayalım. Kaçıncı kez Londra Barış Antlaşması imzalıyoruz bilmiyorum ama onlar sıkılmadı. Ben de sıkılmam kardeşim. Zaten savaşı kazanan taraf benim sürekli. Ben niye sıkılayım, değil mi? Şimdi efendim öncelikle bu savaşla beraber İngilizler Galya topraklarından tamamen atılacaklar. Tamamen. Bir tane bile İngiliz toprağı istemiyorum Galya'da. O yüzden burayı alıyorum. Normandiya bölgesini alıyorum. Güney Galya'yı alıyorum ve şu Ajaccio adasını da yine kendi elime geçiriyorum. Gayet güzel. Agresif genişlememiz 59.5'a çıkmış oluyor böylece. Ele geçirebileceğimiz vasal devletlere şöyle bir dilerseniz göz atalım dostlar. Nereleri almak lazım? Bakın Bechuanaland bu nasıl okunuyor hala bilmiyorum ama burayı ele geçirmemiz gerekiyor. Güney Afrika Birliği'ni almamız lazım. Basutoland'ı almamız lazım. Aynen, güneydeki şu üç devleti almamız lazım. Sonrasında Kenya ve Nijer devletleri, Altın Sahili devleti. Tamam, liste bu şekilde abi. Güney Afrika, güneydeki 3 devlet, Kenya, Nijer devleti ve Altın Sahili devleti. Aynen öyle. Bir de mümkünse Cezayir ve Tunus. Mümkünse. Eğer şimdilik alamıyorsak, agresif genişlememiz yetmiyorsa daha sonra da halledebiliriz bunu. Evet, öncelikle Galya topraklarını kendi elime geçiriyorum. Az önce de söylediğim gibi. Şimdi güneydeki 3 devlet. Önce Bechuanaland. Bechuanaland nasıl okunduğunu hala bilmiyorum abi. Bu videodan sonra bakacağım. Bechuanaland'ı alıyorum. Güney Afrika Birliği'ni aynı şekilde alıyorum. Şurada bir devlet var. Hangi devlet o? Basutoland.
Onu da alacağım hemen. Şöyle Basutoland devleti gayet güzel. Kenya devleti. Onları da yine kendi elime geçirmem gerekiyor. Kenya kaç oldu agresif genişleme? 80.3 gayet güzel. Şimdi aynı şekilde Nijer devleti. Nijer de artık benim vasalım olmalı. Ben şuradan Nijer'i de alıyorum. Aynen öyle. Altın sahili demiştik galiba. Aynen. Altın sahilini de hemen kendi elimize geçirelim. Kaç oldu? 86.2 agresif genişleme. Cezayir'i almaya yetiyor mu peki agresif genişlememiz? Yetiyor. Çok güzel. Tunus'u almaya yetiyor mu? Ona da yetiyor. Gayet iyi abi. Bu barış antlaşmasıyla beraber mükemmel olacak. Sadece izleyin abi. Sadece izleyin. Budur. Budur. Afrika'daki hakimiyetimize bakar mısınız abi? Afrika'daki hakimiyetimize bakar mısınız? Yani muazzam bir görüntü. Gerçekten muazzam bir görüntü. Afrika'nın şu an o kadar büyük bir kısmı bana ait ki neredeyse bütün Afrika artık benim vasalım abi. Neredeyse bütün Afrika. Şuraya bak. Öyle bir yayıldık ki haritaya. Gerçekten bu saatten sonra kim elimize su dökebilir abicim Allah aşkına? Kim elimize su dökebilir bu saatten sonra? Gayet güzel. Evet, bütün ordularımı seçtim. Hepsini Berlin'e doğru yönlendirdim. Askeri danışman olarak da yeni bir danışman atadım. Gayet güzel abi, gayet güzel. Hemen asimilasyon ve din dönüşümü işlemlerimizi de başlatalım. Ayrıca bu savaşla beraber İngilizler de artık Galya'dan tamamen atılmış oldular dostlar. Her şey şu anda bizim lehimize gerçekten muazzam ilerlemekte. İnşallah her şey bu şekilde devam eder ve yakın zamanda artık dünyanın bir daha hiç değişmeyecek büyük gücü oluruz abi. Hemen şuradan alayları yükseltelim. Modern mekanize piyadeleri açtık. Gayet güzel. Evet, avantaj puanlarından da yine askeri avantaj puanlarını vereceğim. Disiplini biraz arttıralım. Generallerin saldırısını arttıralım. Harika. Hemen Birleşik Krallığı ve Yunan devletlerini, pardon Danimarka devletini kendime rakip olarak alıyorum. Hemen şuradan Agen devletine savaşımı ilan edeceğim. Artık bu Fransa'daki şeyi sağlamamız lazım. Sınır bütünlüğünü sağlamamız gerekiyor. Aynen öyle. Hemen girelim abi direkt. Evet, çok güzel. Basit bir savaş oldu zaten. Bütün topraklarını da alıyorum pek tabii ki. Tamamdır, gayet güzel. Evet, burada bir de bir Toulouse devleti var. Toulouse'a da hemen savaşımı ilan edeceğim. Onlar da Danimarka ile müttefikler. Çok da mühim değil. Evet, Toulouse devletine de ayrılan sürenin sonuna gelmiş olduk böylece. Onların da yine bütün topraklarını alamıyorum şu anda onların. O zaman şöyle yapacağız. Ordunun kontrolünü yapay zekaya bırakalım. Bir yandan Danimarka ile de savaştayız şu anda biliyorsunuz. Danimarka'yı da halledelim. O sırada biraz agresif genişlememiz düşer. Aynen öyle, biraz daha bekleyelim. 98.5 şu anda. Tamam gayet güzel. Kaç oldu? Hala 98.5. Gittik İzlanda'yı bile ele geçirdik. Artık nereyi fethedeceğimizi o kadar bilemiyoruz ki gidip İzlanda'yı bile, Grönland'i bile ele geçiriyoruz şu anda. Evet, 96.2'ye düşmüş. Sanırım barış antlaşmasını imzalayabiliriz artık. Aynen öyle. Gayet güzel. Hemen yine bütün ordularımı Berlin'e doğru çekiyorum dostlar. Muazzam bir savaş oldu yine bizim adımıza. Çok güzel. Abi bizim sınırlara bakar mısınız ya? O kadar büyüttük ki kendimizi. Yani gerçekten vay anasını. Ben böyle bu kadar güzel, bu kadar başarılı bir seri olacağını ne yalan söyleyeyim beklemiyordum. Yalan olmasın beklemiyordum ama gerçekten tahmin ettiğimden çok daha başarılı bir seri olarak ilerliyor şu ana kadar bu seri. İnşallah böyle devam eder abi. İnşallah. Bakalım.
Evet, Tüccar Konseyi mirasını açtım. Gelirimizi biraz daha yükseltecektir bu Tüccar Konseyi mirası. Gayet güzel. İdari danışman olarak yeni bir danışman hemen atayalım şuradan. Tamamdır. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Agresif genişlememiz de şu anda 94.3 puanda. Gayet iyi abi. Şu anda her şey bizim lehimize ilerliyor gibi görünüyor. Bu arada dostlar şu binalar arasında agresif genişlemeyi düşürmeye yarayan bir bina yok değil mi? Yok diye biliyorum ki zaten öyle bina saçma olurdu değil mi? Yani <laughs> bir bina inşa ediyorsun ve agresif genişlemen düşüyor. Hani saçma bir durum olurdu gerçekten de. O yüzden olmaması daha mantıklı. Ama yani agresif genişleme başımıza cidden çok sıkıntı çıkarıyor. Yani sürekli düşmesini beklemek zorundayız. Ama zaten artık bir şey diyeceğim. Bu seriyi bitirsek mi lan yavaştan acaba? Yani zaten yapacağımızı da yap, daha ne yapalım ya değil mi? Kaç tane imparator geldi geçti başımızdan. Yapılabilecek her şeyi gerçekleştirdik abi. Bence çok da güzel bir seri oldu. Çok da zevkli bir seri oldu. Şöyle baktığınızda neredeyse dünyaya hükmetmiş bir devlet kurduk abi. Öyle değil mi? Neredeyse dünyaya hükmetmiş bir devlet kurduk yani. Daha ne olsun, şuraya bak. Evet, bence gönül rahatlığıyla serimizi burada noktalayabiliriz dostlar açıkçası. Bence çok güzel bir seri oldu abi. Şimdi şöyle belki şey diyeceksiniz bana. Abi işte İngilizleri de alsaydın, Rusları da alsaydın, Fransızları da alsaydın falan filan vesaire. Şöyle Rusları da yendik zaten. Fransızları da yendik. İngilizleri de yendik. Savaşsak zaten bir daha yeneceğiz. Hani ortada nasıl desem sürprizli bir şey kalmadı yani. Hepsini tekrar yenebiliriz sonuçta rahat bir şekilde. Bu belli bir şey yani. Ben şu an İngilizlere savaş ilan etsem gene yeneceğim. Hani beni zorlamayacaklar. O yüzden yapmamız gereken her şeyi yaptığımızı düşünüyor ve seriyi burada noktalamak istiyorum dostlar. Yeni bir seriye başlayalım. Şöyle yeni denizlere yelken açalım bir an önce. Çok güzel bir seri oldu gerçekten de. Umarım hepinizin hoşuna giden bir seri olmuştur dostlar. Eğer ki seriyi beğendiyseniz videoya bir beğeni atmanız gerçekten beni çok sevindirir. Açıklamadaki linklerden Kick hesabımı takip edebilirsiniz. Bir de kanalın bildirimlerini açmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.